Parklarıyla, bahçeleriyle, saraylarıyla, katedralleriyle, sergi salonlarıyla, müzeleriyle dünya sanat tarihine adını altın harflerle yazdırmış şehirden, günümüzün moda merkezi, Londra'dan, New York'tan sonra Gianni Versace'lerin, Armani'lerin yuvasından Milano'dan. Milano'nun dünya ünlü stadyumu eski adıyla San Siro, şimdiki adıyla Giuseppe Meazza'dan hepinize sevgiler, saygılar. Kupaların kupası, Dünya Kupası. 1930 yılında Fransız Jules Rimet'in kendi adına düzenlediği, dünyanın bütün uluslarını bir araya getirerek topladığı turnuvanın 14.sünde eski adıyla San Siro, şimdiki adıyla Giuseppe Meazza'da enteresan bir gece, ilginç bir karşılaşma. 1934 ve 1938 yıllarında arka arkaya
2-0 oldu oğlum maç daha.
Dünya Kupası'nı müzesine götürmeyi başaran efsanevi İtalyan milli takımının efsanevi Interli milli oyuncusu Giuseppe Meazza'nın anısına bu kapı için değiştirilen eski adıyla San Siro'da bugün tribünler tamamen ikiye ayrılmış durumda. Bir maçta tribünlerin ikiye ayrılması neden bu kadar ilginç olabilir? Neden bu kadar enteresan olabilir? Diğer maçlarda, örneğin grup maçlarında Lüksemburg'la Brezilya maç yaparken Brezilya'dan kalkıp gelen, Rio de Janeiro'nun balta girmemiş Amazon ormanlarından koşturarak bu müsabakayı izlemeye gelen Brezilyalı futbol severler kendilerine ayrılan yerde maçı seyrederken Lüksemburg'dan sadece 300 kilometre uzaklıktan gelen vatandaşlar da yine kendi tribünlerinde maçı seyrediyordu. Ama ev sahibi olmanın avantajını yaşayan, bir dünya kupasına ev sahipliği yapmanın gururunu taşıyan Maldini'lerin, Giuseppe Meazza'ların torunları kendilerine ayrılan yerde maçı seyrediyorlardı. Ama bugün durum değişik. Bugün San Siro'da, şimdiki adıyla Giuseppe Meazza'da tamamen tribünler ikiye ayrılmış durumda. Bu stat ilk inşa edildiğinde
İlker Yasin maç anlatıyor.
Alkışlayalım abi.
Bravo! Bravo!
Bu arada maç 2-0 abi, onu da söylesene abi.
Daha bitmedi, daha bitmedi. Maçın 40. dakikası geldi.
Bitmedi daha, dur. Daha
Nasıl ki Barcelona Real Madrid, nasıl ki Celtic Glasgow Rangers, nasıl ki Boca Juniors River Plate, nasıl ki Fenerbahçe Galatasaray rekabetleri varsa İtalya'da da işte burada Milano'da iki tane iki ezili rakip var ki birisi Milano, diğeri Inter. Bu iki takımın maçlarını yaklaştığında haftalar öncesinden İtalya'yı bir heyecan sarar. Ve bu iki takım da bütün maçlarını işte burada, eski adıyla San Siro, şimdiki adıyla Giuseppe Meazza'da oynuyorlar.
Bir hafta kırmızı siyahlı taraftarlar bu stada ev sahibi yaparken diğer hafta lacivert siyahlar bu stada ev sahibi yapıyorlar. Kırmızı siyahların 3 tane yabancı futbolcusu var ki bunlar Milanlı. Gullit, Van Basten ve Rijkaard. Inter'in ise 3 tane yabancı futbolcusu var. Matthäus, Brehme ve Klinsmann. İşte bu 6 futbolcu bugün burada. Eski adıyla San Siro, şimdiki adıyla Giuseppe Meazza'da kendi ülkelerinin milli takımlarının formaları altında bütün futbol maharetlerini giydikleri kramponlarla dünya futbol vitrininde süslemeye hazırlanıyorlar.
Maçın kaçıncı dakikası bu arada?
Bugün Milanlı taraftarlar Hollandalı, bugün Inter'li taraftarlar Alman. Almanlarla Inter'liler kucak kucağa, Milanlılarla Hollandalılar kucak kucağa. Görüntüye işte biraz önce Buenos Aires'in parke taşlı sokaklarının çimlerinden fışkıran bücür dev Armando Diego Maradona geldi. Top Brehme'de, dakika 28.
Bravo. Ama maçı bitirseydim be.
Bir gün abi bu yavşak geliyor develi yapıyor.
Bir de Türkiye Rusya maçını alalım abi.
İlker Yasin develiye geliyor ya.
Türkiye Rusya maçını alalım abi.
Çağırıp herifi bunu yaptırmak lazım.
Erhan.
Yavuz'un minibüsünün var biliyor musun?
Türkiye Rusya maçını alalım.
İnanılmaz ya.
YouTube'dan indirsene ya.
Hepsini indirdim oğlum. Ve gol! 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 Al eyvah. Şevçenko.
Tamam abi.
Gerçi bu maçta oynamıyor. Ama onu bir yerde birileri döndürdü.
Roma'ya gitmek için önümüzde son 90 dakika. İnönü Stadı'ndayız. Rakibimiz Sovyetler Birliği. Bekle bizi Roma, biz geliyoruz. Maçın hakemi Fransız Federasyonu'ndan Michel Vautrot. Topun başında Rıdvan ve Tanju. Haydi Türkiye. Düdük çaldı ve maç başladı. Rıdvan, Tanju, Rıza, şimdi Gökhan, Recep, şimdi Engin. Şu ana kadar top oynayan
Geriye geri.
Engin'in uzun degajmanı Protasov toparlarda.
Uzun degajmanı Protasov.